Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şöyle harika bir modelle karşınızdayım. Eminim bu modeli hepiniz de yapacaksınız. Şöyle son e, bahar renginde, şöyle güzel bir renkle karşınızdayım. İçimizi ısıtacak bir renk ve bir o kadar da güzel bir modelim var hanımlar. Şöyle hoş, e, çıtı pıtı hoş, özellikle e, yelekler için ve e, etol şallar için, bluzlar için ideal bir model. Şöyle bugünkü modelimi şöyle güzel e, bir bu renkle yaptım. Şöyle iki katlı iplerimden. Siz de dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Şimdi hemen bu şekilde ipimi kenara alıyorum. Ve bu şekilde zincirlere başlıyorum hanımlar. Evet, şöyle hızlıca zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Şöyle abonelik de tamamıyla ücretsiz sevgili hanımlar. Bu şekilde hemen şöyle zincirlerimi çekiyorum. Evet. Şöyle zincirlerimi model anlatımı için çektim. Ve hemen ipimi doluyorum. Zincir boşluğuna batıyorum. Üçüncü zincire. Ve şimdi yaptığım tüm zincirlerin şöyle tepelerine trabzan yapıyorum. İkili trabzanlar. Siz dilerseniz şöyle sık iğne de yapabilirsiniz. Ben e, kenarı da trabzan olduğu için o yüzden lastiği de bence bu şekilde olursa ikisi de birbirine uyumlu olur. Evet. Hemen hızlıca şöyle trabzan sıramı da şöyle tamamlayıp geliyorum. Şöyle model anlatımı için trabzanlarımı çektim. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum ve ipimi doluyorum. Hemen trabzanın tepesine batarak şöyle üç tane trabzan yapıyorum ama siz dört veya beş de yapabilirsiniz. Bu şekilde bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü boşluğa batarak şöyle bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Tekrar dördüncü şöyle trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, iki, üç. bir, iki zincirimi çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, ve üç. üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü boşluğa batıyorum. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen dördüncü boşluğa batıyorum. Ve bir, iki, üç. bir, iki zincirimi çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde alt kısmını devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört zincirimi çektim. Hemen dördüncü boşluğa batarak sık iğne ile zincirlerimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Hemen kenardaki şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Dediğim gibi ben model anlatımı için şöyle üç tane yaptım. Siz daha geniş yapabilirsiniz. üç zincirimi çekip hemen kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Şöyle ilk sıram bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Ve hemen bakın zincir boşluğuna batıyorum. Kapattım. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Hemen diğer zincir boşluğuna batıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Bakın burada üç trabzan yapmıştım. iki zincir, tekrar üç trabzan. Zincir boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Hemen bakın zincir boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tekrar diğer zincir boşluğuna batıyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tekrar bakın şu aradaki zincir boşluğuna batarak bir trabzan, iki, üç, bir, iki, üç zincir, dört zincirimi çekiyorum. Bakın tekrar buradaki zincir boşluğuna batıyorum. İlk sırada yaptığım zincir boşluğunu. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen diğer zincir boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim ve kenardaki trabzanlarımı yaptım. Şimdi biz bu sırada ne yaptık hanımlar?
Bu sırada güllerimizin yerini değiştiriyoruz. Bakın. Şimdi birinci gülümü bu şekilde bakın burada tamam iki sırada gülümü tamamladık. Şimdi ikinci gülümün de şuralara kuracağız. bir, iki, üç zincirimi çektim ve hemen kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? bir zincirimi çektim. iki, üç zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın. Şimdi bu zincir boşluklarını bir, iki, üç tane var. Hemen ortadakine batıyorum. bir, iki ve üç. bir, iki zincirimi çektim ve hemen şöyle bir, iki ve üç. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın güllerimizin yerini değiştiriyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Bakın burada üç tane trabzanımız var. Hemen ortadaki trabzanın tepesine sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doluyorum. Tekrar burada bakın bir, iki, üç boşluk var. Hemen ortadaki boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki zincir çektim. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Bakın üç tane trabzan var. Hemen ortadaki trabzana batıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Hemen bir, iki, üç, üç tane boşluk var ama biz ortadaki boşluğa batıyoruz. Bakın burada. Evet. Şöyle üç trabzanım var. bir, iki, üç, iki zincirimi çekiyorum ve tekrar üç trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum ve hemen şöyle kenar trabzanımı yapıyorum. Evet. Bakın bu şekilde dediğim gibi güllerin yerini değiştirdim. Hemen bir, iki, üç zincirimi çekip ve hemen dönüyorum. İpimi doladım. Kenardaki Şöyle trabzanlarımı yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Bakın. Şimdi burada bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Bakın. Şimdi burada ne yapıyoruz? Hemen buradaki zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç zincir çektim. Diğer zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Hemen tekrar bir, iki, üç trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın ilk zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Diğer zincir boşluğuna battım. Şimdi biz burada diğer gülümüzün altını kuracağız. dört zincir çekiyorum ve hemen şöyle üç trabzan, tekrar dört zincir ve kenar trabzanı yapıyorum. İkinci gülümüzü de tamamlamış olduk hanımlar. Bakın, birinci gülümüzü tamamladık. İkinci gülümüzü kuruyoruz ve tekrar bakın modelimizin tekrarını yapıyoruz. Ne yapıyoruz? bir, iki, üç zinciri çekip modeli döndürüyoruz ve kenar trabzanı ve şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın trabzanın tepesine battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doluyorum. Bakın tekrar bir, iki, üç boşluk var. Ortadaki boşluğa batarak üç trabzan, iki zincir ve tekrar üç trabzan. Evet. Bakın hanımlar, bu şekilde modelimizi tekrarını yapıyoruz. Birinci gülümüzü tamamladık. İkinci gülümüzü tamamladık. Ve üçüncü gülümüzün de alt kısmını bu şekilde kuruyoruz hanımlar. Evet. Model bu şekilde ilerliyor. Model kolay bir model ama çok güzel bir model. Hemen sizler için şöyle geniş bir parça hazırlamıştım. Bakın bu şekilde kolay ve hoş, güzel, şöyle tatlı bir model.
Evet hanımlar. Umarım siz de beğenip yaparsınız değerli hanımlar, sevgili dostlar. Bakın çok güzel. Şöyle şirin bir model oldu. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Sevgili dostlar, umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Buraya kadar dinledip ve izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.